Merhaba, e, bugünkü videoda size e, sarı kantaron yağının yapılışından ve e, bildiğim kadarıyla faydalarından bahsetmek istiyorum. E, sarı kantaron bitkisi e, doğada e, toplanabilir. E, mesela benim bahçemin etrafında sarı kantaron e, bitkileri vardı, çiçekleri vardı. Bunları topladım. E, daha sonrasında e, uygun bir çözücüde e, maserasyon yöntemi denilen bir yöntemle e, bekletilmek suretiyle elde edilir. Bu sarı kantaron için e, uygun çözücü e, zeytinyağıdır. E, sızma zeytinyağı olması e, tercih sebebidir. E, ben de e, bu sebeple kendi zeytinyağımın içerisine e, yaklaşık beşte bir oranında sarı kantaron bitkisini iki yüz santimlik e, uzunluklarda e, doğrayarak, parçalayarak e, içine koydum e, ve üzerine tarih atıp bekletmeye aldım. E, şimdi bu e, sarı kantaron e, bitkisinin yağının e, faydaları e, daha çok ciltle alakalı. E, işte bazı e, vücuttaki şiş olan, ödem olan yerlere sürülebilir. Açık yaralarda, yani daha doğrusu cilt yaralarında kullanılabilir, ciltteki problemlerde kullanılabilir. Açık yara e, çok iddialı olabilir belki. E, bunun dışında e, içerisinde e, iki tane madde vardı. E, bunlardan e, bir tanesi e, ilaç ham maddesi olarak, e, hatta e, depresyon tedavisinde ilaç ham maddesi olarak kullanılan bir e, madde. E, onun dışında ülserde e, faydası oluyor ve birçok e, hastalığın tedavisinde faydası var. Neredeyse mucizevi bir e, e, doğal kaynak olmuş oluyor. E, bu e, ürün e, zeytinyağının içerisinde bekletilmeye alındıktan e, dört altı hafta sonra hazır hale geliyor. Güneş ışığına konuluyor. Güneş ışığında haftada bir e, çalkalayarak, e, döndürerek elde ediliyor. E, benim bildiklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.